Sevgili arkadaşlar, hepinize Bursa'dan, Yeşil Türbe'den selamlar. Burada size Fatih Sultan Mehmet'in halası, Banu-yu Uzma, Büyük Hanımefendi olarak anılan Hala Sultan, Elçi Hala, Hala Hatun, Selçuk Hatun gibi isimlerle bilinen Selçuk Sultan'ın, diğer adıyla Selçuk Hatun'un mezarını göstereceğim. Yeşil Türbe içerisinde Sultan Çelebi Mehmet'in sandukasından sonra en dikkat çekici sanduka Selçuk Hatun'un sandukasıdır. Bu sanduka üzerinden ilginç ifadeler size göstermek istiyorum. Aynı zamanda Selçuk Hatun'u bugün Bursa'da kendi adıyla anılan bir mahalle içerisinde sevimli bir mescidiyle, ki günümüze orijinal haliyle kitabesi de ulaşmıştır. Bursa Kitabeleri kitabımda ücretsiz olarak PDF'ini indirebilir. Orijinal kitabeyi tetkik ettiğim, latinize ettiğim, tercüme ettiğim hallerine bakabilir, okuyabilirsiniz. Selçuk Hatun kitabesi günümüze ulaşmış çok değerli bir kitabe. Selçuk Hatun'un kendisi de az sonra içeride nasıl övücü sıfatlarla, övülen sıfatlarla anıldığını göreceksiniz. Osmanlı tarihinin en önemli hanım sultanlarından bir tanesidir. Burada Sultan Çelebi Mehmet'in 6 tane oğlu ve 7 tane kızı padişahın hemen arkasında Yeşil Türbe içerisinde medfun bulunuyorlar. Burada gömülmüşler. Fakat hiçbirinin sandukası Sultan Çelebi Mehmet'in az sonra göreceğimiz sandukası kadar etkileyici değil. Sultan Çelebi Mehmet'in sandukasından sonra da en etkileyici sanduka Selçuk Hatun için yapılmış. Niçin böyle yapılmış? Şimdi yakından görüp tanımaya ve anlamaya çalışalım. Osmanlı padişahlarının beşincisi olan Sultan Çelebi Mehmet Han'ın burada başka hiçbir Osmanlı türbesinde görülmeyen etkileyici bir mezarı var. Aynı şekilde içeride çinilerle bezenmiş çok kıymetli renkli sır tekniğiyle yapılmış olan çinilerin Yeşil Türbe'ye bu ismi verdiğini biliyoruz. Üzerleri altın varakla kaplanmış olan yeşil çinilerin güzel örnekleri var. Türbeye girdiğimiz zaman hemen sol tarafta ilk gördüğümüz mezar Selçuk Hatun'un mezarı, Sultan Çelebi Mehmet'in mezarı tam karşıda görülüyor. Burada ilginç ifadeler yazılmış. Selçuk Hatun'un mezarına baktığımız zaman yukarıda Ayetel Kürsi'nin yazılmaya başladığını görüyoruz. Sandukanın üst cephesinde Ayetel Kürsi'nin bir kısmını, arka cephesinde devamını görebiliyoruz. Aynı şekilde alt tarafta hadisler yazılmış. Şurayı yaklaştırabilirsek, Kâlen Nebiyyü aleyhisselam, İzâ tehayyertum fil umuri festa'inu min ehlil kuburi. Eğer işlerinizde hayrete düşecek olursanız kabir ehlinden yardım isteyiniz.
Anlamında bir hadis yazılmış. Tabii ki bunu eskiden alimler tartışmışlar. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. İyyâke nesta'in. Yalnızca senden yardım isteriz. Kabir ehlinden yardım isteyiniz nasıl olur da İslam literatüründe kendisine yer bulabilir? Çünkü sahih hadis kaynaklarında bu hadis geçmez. Daha sonradan ortaya çıkmış bir sözdür. Fakat bu sözü savunan bazı alimler şöyle demişlerdir. Burada kastedilen eskiden kıymetli eserler yazmış ve ahirete irtihal etmiş olan büyük alimlerin, büyük bilginlerin eserlerine müracaat edecek olursanız çok o eserler içerisinde kıymetli bilgiler bulabilirsiniz şeklinde de anlamlandırabilmişler. Şimdi şurada bir güzel ifade var. Banu'yu Uzma olarak Selçuk Hatun'un anıldığını buradan görebiliyoruz. Şöyle ki hemen yan tarafımızda teveffet, vefat etti, el merhume, şu alttaki ifadeleri ben yaklaştırmaya çalışayım. Şuraya dikkat edecek olursak el mağfure bağışlanası, merhamet edilesi, el mebrure Banuyul Uzma Selçuk Hatun. Bakınız üst tarafta Selçuk Hatun isminin nasıl yazıldığını da görebiliriz. Şöyle parmağımla göstereyim. Tam şurada Selçuk Hatun'un sini, yukarıda lamı, cim ve kefi var. Selçuk Hatun. Şurada H kısmı altta, Tun kısmı yukarıda görebiliriz. Es Sultan binti Sultanul Azam Hakanul Mükerrem Sultan Çelebi Mehmet'in adı da yan tarafta bulunuyor. Yani büyük padişahın kızı olduğu söyleniyor. Bu arada şu görselliğin güzelliğine lütfen dikkat edin. Ben anlatmaya devam edeyim. Yusuf Gedikli'nin çok güzel bir makalesi var. Bu makale Selçuk kelimesinin etimolojisine odaklanmış. Selçuk ismi nereden geliyor? Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde bu kelimeden Selçuk, Ü sesiyle Selçuk olarak bahsedilmiş. Sel temiz demek, çük küçültme eki, temizcik, küçük temiz kişi anlamına geliyor. Peki Selçuk erkekler için de kullanılabilen bir kelime mi? Sevgili dostlar, Uzun Hasan'ın hanımının adı Selçuk'tur. Biz Selçuklu Sultanlığı sebebiyle, Selçuklu Devleti sebebiyle Selçuk kelimesini aklımıza hemen erkek ismi olarak getiriyoruz ve Selçuk kelimesinin bir erkek ismi olduğunu düşünüyoruz. Fakat bu çok cinsiyetli bir isim. Kadınlar için de erkekler için de kullanılmış. Mesela Candaroğulları'nda Selçuk Hatun var. Yine 4. Kılıç Arslan'ın kızının adı Selçuklu Devleti'ne mensup bir hanedandan kız ismi olarak Selçuk Hatun kullanılmış. Sadece Kamil Kepecioğlu Bursa Kütüğü'nde 9 ayrı Bursa'da yaşamış Selçuk Hatun'dan bize bahsediyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, nasıl ki Selcan kelimesini kullanıyoruz. Selcen ya da Selcan temiz can anlamına geliyor. Selçuk kelimesi de sil, hatta silmek deriz ya, temizlemek demektir. Sil temiz anlamına gelir. Silmek temizlemek. Silçuk, Selçuk kelimesinin kökenidir. Temiz hanımefendi, küçük temiz hanımefendi anlamında kullanılmış. Bazen erkekler için de bu kullanılmış. Hanım ya da erkek olduğu kelimenin bizzat kendisinden anlaşılmıyor. Ama hem kadın hem erkek için bu temizcik ifadesi kullanılmış. Şimdi dostlar, çok güzel bir sandukada Selçuk Hatun'un yatmakta olduğunu görüyoruz. Ancak daha önceki videolarımda bahsettiğim üzere Sultan Çelebi Mehmet'in buradaki sandukası semboliktir. Asıl mezarlar yerin altındadır. Yerin altında mumyalık odası, kripte kısmına hemen doğu taraftan bir girişi vardır ve oradan gerçek mezarlara ulaşılır. Aynı şekilde Selçuk Hatun da bu görülen sandukasının altında o mumyalık odasında gömülmüştür. Şimdi dışarıya doğru devam edelim ve Selçuk Sultan'ın kim olduğu ile ilgili başka önemli bilgiler de paylaşayım. Değerli dostlar, Selçuk Sultan, Selçuk Hatun Fatih Sultan Mehmet döneminde neler yaptı tam olarak bilmiyoruz. Fatih Fetihler Sultanı dizisinde malum olduğu üzere Selçuk Hatun bir hain olarak da gösterildi. Fakat padişah kendisine daha sonra bir vazife verecek. Fakat bunların hepsi tamamen dizi kurgusu. Çünkü o dönemin eski kaynaklarını karıştırdığımızda Selçuk Hatun'un Fatih döneminde ne yaptığına dair hiçbir şey yok. Tek bildiğimiz Mihraplı Köprüsü'nü yaptırmış 1465 senesinde. Kendi camisini 1450 yılında Bursa'da yaptırmış. Mihraplı Köprüyü tam Nilüfer Çayı üzerinde Bursa'dan Mudanya ve Karacabey istikametine giderken yolcuların deriyi geçişini kolaylaştırsın diye yaptırmış olduğu bir köprü de Mihraplı'da bulunuyor ki bu Mihraplı Köprü Mihraplı bölgesine, semtine de bugün Bursa'da adını vermiş durumdadır. O da Selçuk Hatun'un eseridir. Selçuk Hatun'la ilgili bildiğimiz en önemli detay Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra 2. Beyazıt ile Cem Sultan arasındaki taht mücadelesinde tutunduğu, takındığı tavırdır. Çünkü Cem Sultan Bursa'yı ele geçirince o dönemin ihtiyarlarından, hürmetli ihtiyarlarından hem Fatih'in hocası Molla Ayas'ı hem de hemen yanı başımızda metfun olan Selçuk Hatun'u ağabeyi 2. Beyazıt'ın yanına göndermiş ve şu haberi yollamış. Demiş ki Sultan Bayezid'e, Rumeli senin olsun, Anadolu benim olsun. Bir taksimat yapalım. Selçuk Hatun bu haberi 2. Beyazıt'a götürdüğünde şöyle demiş. Siz kardeşsiniz, böyle bir taksimat yapın. Fakat 2. Beyazıt melikler arasında akrabalık olmaz demiş. Çünkü daha önceki Türk devletlerinde sultanların oğullar ya da çocuklar arasında tahtı bölüşmesinin ardından devletin nasıl yıkıldığını tecrübe etmiş ve padişah bunu istememiş. Bu yüzden dönemin tarihçileri şöyle aktarırlar. Bir künamda iki şiir olmaz, bir niyamda iki şimşir bulunmaz, arusu saltanat taksim kabul etmez. Bu gibi ifadeler bize niye anlatıyor? Yani diyor ki o dönemin tarihçileri, bir arslan yatağında iki tane aslan birlikte yatar mı? Kavga ederler. Bir kının içerisine iki kılıç birden girer mi? Girmez. Arusu saltanat, yani saltanatın bu gelini iki damat birden kabul eder mi? Etmez. Dolayısıyla padişah bunu reddetti, kabul etmedi. Selçuk Hatun Buraya sevgili dostlar geri döndüğünde, Bursa'ya geri geldiğinde 70'li yaşlarını geçmişti. Kendisi Amasya'da 1408 yılında dünyaya geldi. Amasya'da Sultan Çelebi Mehmet'in görevi esnasında orada dünyaya gelmişti. Daha sonra 2. Murat zamanında çok önemli biriyle evlendirildi. Hatırlayacak olursanız Sultan II. Murat zamanında Yeşil Türbe'nin içi hazır böylesine güzel ve sakinken burada anlatayım, az sonra dışarı çıkacağım. Selçuk Hatun'u biraz daha yakından tanıyalım. 2. Murat zamanında Timur gailesi yeni bitmişti. Yani Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasındaki taht mücadelesi esnasında Timur Anadolu'daki beyliklere yeniden güçlerini geri kazandırmış, beylikler yeniden ortaya çıkmış ve Osmanlı Devleti için yeniden sorun olmaya başlamışlardı. Yıldırım Beyazıt'tan sonra oğlu Çelebi Mehmet ve onun ardılı olan 2. Murat yeniden merkezi otoriteyi sağlamaya çalıştılar. Bunun için hem beyliklerle hem Avrupa'da Balkan coğrafyasında fetihlere devam ettiler. 2. Murat Balkanlarda, Avrupa'da fetihler yapmaktayken o esnada Hamitoğulları Beyliği'nin yöresinde hükmetmekte olan kardeşi Mustafa Çelebi isyan etti. Isparta bölgesinde isyan edince Osmanlılar onunla uğraşmaya koyuldu ve Osmanlıların onunla uğraşmasını fırsat bilen Candaroğulları'nın meşhur İsfendiyar Bey'i hemen Osmanlı'ya karşı bir saldırıya geçti. Şehzade Mustafa olayını Isparta'da defeder etmez Sultan II. Murat Candaroğulları'na doğru yöneldi ve bu esnada sevgili dostlar Candaroğlu İsfendiyar Bey Sinop'a kaçtı. Çünkü Osmanlı toprağı olan Bolu ve Safranbolu civarını ele geçirmişti fakat 2. Murat'ın kendi üzerine geldiğini görünce hemen kaçtı. Kaçınca bunun üzerine Sultan II. Murat ona bir haber gönderdi. Bak dedi, bizim seninle işimiz yok. Bizi arkadan vurdun fakat seni affetmeye hazırım. Bir akrabalık ilişkisi kuralım. Çünkü kendisinden af dilemişti İsfendiyar Bey. Bizi affet, hata ettik demişti. 2. Murat da onu kabul etmek istiyordu. Çünkü diyordu ki 2. Murat, biz Avrupa'da, Balkanlarda, Sırbistan coğrafyasında fetihlere devam ediyoruz. Sizinle işimiz yoktur. Ve bu barış teklifini kabul etti. 2. Murat ne yaptı biliyor musunuz? Hemen burada yatmakta olan kız kardeşi Selçuk Hatun'u İsfendiyar Bey'in oğlu olan İbrahim Bey ile evlendirdi. İbrahim Bey ile evlendiği gibi kız kardeşi İbrahim Bey'in kızı olan Hatice Alime Hatun da 2. Murat'a eş olarak geldi. Karşılıklı kız alıp vermiş oldular. Ve Selçuk Hatun 1439 yılıyla 1444 yılları arasında 3-4 yıl kadar İsfendiyaroğulları Beyliğinin başına geçmiş, yani Candaroğulları Beyliğinin başına geçmiş olan İbrahim Bey ile evli kaldı. Çünkü İsfendiyar Bey, İbrahim Bey'in babası 54 yıl kadar hükmetmişti. Onun saltanatı çok uzun sürmüştü. 1439'da o vefat etti. Sonra onun yerine İbrahim Bey geçti. İbrahim Bey Selçuk Hatun ile evlenmişti. 4 tane çocukları oldu. Bu çocuklardan bir tanesi de bugün panoramamızın hemen üstünde Hatice İsfendiyar Camii olarak bilinen camiyi yaptıran Hatice Hatun'dur. Selçuk Hatun'un kızıdır o da. Onun ayrı bir önemli hikayesi var, anlatacağım. Şimdi dışarıya doğru devam edelim. Anlatmayı sürdüreyim.
Sultan İbrahim'den sonra, onun 1443-44 yıllarında vefatından sonra Selçuk Hatun Bursa'ya geri döndü arkadaşlar. Bursa'ya geri döndüğü zaman artık 1485 yılında vefat edinceye kadar, ki çok net bir şekilde orada 1485 senesinde vefat ettiği yazılıdır, Bursa'da kaldı. Ancak İstanbul fethedilince zaman zaman İstanbul'a ve Edirne'ye gittiği de oldu. Nereden biliyoruz? İstanbul'un fethinden hemen sonra Fatih döneminde, Fatih'in de halası olduğu için Hala Sultan olarak Selçuk Hatun hürmet görmekteydi. Ve Selçuk Hatun bugün Aksaray'dan Topkapı'ya giderken Millet Caddesi üzerinde sağ tarafta bulunan Selçuk Hatun Camii'ni yaptırdı. Bu cami daha sonra Abbas Ağa tarafından 17. yüzyılda yenilendiği için Abbas Ağa'nın adıyla da tanınacaktı. 1956 yılında Menderes zamanında ne yazık ki caddenin genişletilmesi esnasında yıkıldı ama sonra yeniden yapıldı. Dolayısıyla orada Selçuk Hatun'un bir eseri olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde sevgili dostlar, Selçuk Hatun Edirne'de de çok güzel bir cami yaptırmıştır. Bursa'da, Edirne'de, İstanbul'da onun yaptırdığı camiler bugün hala onun ismiyle anılmaya devam etmekte. Şimdi Selçuk Hatun'un Bursa'da iki tane önemli eseri olduğunu söyledim. Ve onun hayatında en önemli sahnelerden birinin Cem Sultan vakasında elçilik, aracılık yapması olduğunu söyledim. Bir sonraki videoda onun eserlerinden birinin başında hikayesini anlatmaya devam edeceğim. 1443 yılında geldiği Bursa'da 1485 yılına kadar kalmış. Vefat ettiği zaman üzerinde çok net bir şekilde sandukanın görebildiğimiz gibi tarihi hicri olarak yazılmış. Burada gömülmüştür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda dediğim gibi Selçuk Hatun'un eserlerinden birinden yeniden yayın yapacağım. Kanala da abone olmayı unutmazsanız minnettar olurum. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.